Pantheon: Rise of the Fallen, EverQuest'in ruhunu yaşatmaya çalışan, old school M M O R P G'ye modern bir bakış açısı kazandıran bir farklı erken erişim M M O R P G'si. Oyun iki bin on dört yılında bir Kickstarter kampanyası ile duyuruldu ancak hedeflenen sekiz yüz bin doların yarısını toplamayı başarabildiler. Oyunun yapımcı stüdyosunun başındaki isim Brad McQuaid ise iki bin on dokuz yılında vefat etti ve oyun kendi geliştirici ekibiyle geliştirilmeye şu anda devam ediyor. Durumlar böyle olunca da dışarıdan alınan desteklerle oyun Aralık iki bin yirmi dörtte erken erişim olarak karşımıza geldi. Oyunun Steam genel incelemeleri olumlu olsa da son incelemeler karışık durumda. Bunun sebebi ise oyun içerisinde meydana gelen bir G M dramasından kaynaklı olarak gözüküyor. Oyun ortalama üç K civarında oyuncuya sahip, kendine has niş bir kitlesi var. Oyun şu anda grup odaklı P V E, ancak Nisan ayında P V P sunucularında oyuna getireceklermiş. Oyunda harita ve minimap yer almıyor. Mobların level'ları yazmıyor ancak tehlikeli olup olmadığını belirten işaretler yer alıyor. Oyunda tırmanma ve stamina barımız da var. N P C'lerin üstünde görev işaretleri bulunmuyor. Görev olup olmadığını anlamak için N P C'lerle konuşmak gerekiyor. Öldüğümüzde X cezası alıyoruz, hatta level bile düşebiliyoruz. Yani baktığımızda genel kitleye hitap edebilecek bir M M O R P G değil. Oyunun normal fiyatı kırk dolar, bize ise on dokuz dolar. Tek seferlik bir alım yapıyoruz ve oyunda da cash shop bulunmuyor. Pantheon bana çok old school geliyordu. Bu yüzden uzak duruyordum. Ancak Steam indirimlerinde on beş dolara düştüğünü gördüğüm için bir göz atayım dedim. Ve açıkçası şu anda beklediğimden daha fazla bir süredir bu oyunda vakit geçiriyorum. Peki sizin için vakit geçirmeye değer mi? Oyunda yer alan içerikler neler? Gelin birlikte bakalım. Şu anda dokuz tane ırk, on üç tane sınıf seçimi yapabiliyoruz. Sınıflar D P S, Support, Healer ve Tank olarak ayrılıyor. Cleric, Druid, Shaman, Healer, Enchanter, Necromancer, Support, Dire Lord, Warrior, Paladin, Tank, Monk, Ranger, Rogue, Summoner ve Wizard ise D P S grubunda yer alıyor. Irk seçimleri seçebileceğiniz sınıfları ve görselliği etkiliyor. Oynanış kısmına henüz bir etkisi bulunmuyor. İleride ise ırklara özel skill'ler ve pasifler eklenecekmiş. Karakter ekranında bir de iki tane stat eklemesi yapabiliyoruz. Özelleştirme kısmında ise çok fazla bir çeşitlilik bulunmuyor. Aslında M M O'larda hep Rogue ya da Ranger tarzı sınıflar oynarım ancak Pantheon Old School bir M M O olduğundan dolayı combat tarafında çok bir beklentim yoktu. Bu yüzden Summoner oynamaya karar verdim. Kendisi biraz bütün işleri yapabilen bir sınıf olmuş. Eğer Old School Tab Target Combat'a alışık değilseniz bu tarz M M O'larda Range veya Mage sınıflar sizin için biraz daha keyifli olabilir. En azından combat'a alışana kadar.
Parti odaklı olmak istiyorsanız ise oyunda tank ve healer bayağı aranıyor. Oyunda öldüğünüzde envanterinizdeki eşyalar cesedinizle birlikte geri alana kadar dünyada kalıyor. Cleric direkt cesedinizi revive'layıp sizi öldüğünüz yere T P'leyebiliyor. Necromancer ve Summoner'lar ise cesedinizi yanınıza T P'leyebiliyor. Bu yüzden dolayı bu sınıflar bayağı bir tercih ediliyor. Solo kısmında ise Shaman, Necromancer, Druid ve Summoner sınıfları daha fazla ön planda duruyor. Oyunda skill'ler scroll'lar üzerinden açılıyor. İlk başladığınızda default skill'lerinizi almak için envanterinizde bulunan scroll'ları okumanız gerekiyor. Scroll'lar her sınıfın kendine özel N P C'sinde satılıyor. Bazı scroll'lardan elde edilen skill'ler ise ortak olarak kullanılabiliyor. Örneğin Summon Corpse skill'i hem Necromancer'lar hem Summoner'lar tarafından öğrenilebiliyor. Her level atladığınızda sınıfınızın N P C'sine gidip yeni scroll'ları gold karşılığı alabiliyorsunuz. Skill'lerde farklılık yaratan kısım hotbarlara koyabileceğiniz skill sayısının sınırlı olması. En alt kısma damage, sağ üstte buff, sol üstte ise debuff skill'lerini koyabiliyoruz. Yani aşağıda bulunan hotbar'a buff skill'i koyamıyoruz. Ekstra bir hotbar da oluşturulmuyor. Burada böylece gideceğiniz bölgeye, dungeon'a göre skill'lerinizi hazırlamanız gerekiyor. Bütün skill'leri açıp skill book'unuzdan istediğiniz zaman değişiklik yapabiliyorsunuz. Sadece aktif kullanacağınız zaman slottaki skill'i çıkartıp yeni skill'i slota eklemeniz gerekiyor. Skill'lerin geliştirilebilmesi için Mastery adı altında bir sistem var. Level atladıkça Mastery puanı kazanılıyor ve bu puanlarla da skill'lerimizi veya karakter statlarımızı geliştirebiliyoruz. Ancak şu anki aşamada bu sistem henüz aktif değil. Skill'lerde benim ilgimi çeken kısım birçok sınıfın işlevsel skill'leri olması. Her sınıfın farklı farklı durum efekti yaratan skill'leri var. Örneğin Druid'in düşmanı C C'lemek için bir skill'i var. Ancak bu skill'in C C efektinin çalışabilmesi için düşmanın opening gap durumuna girmesi gerekiyor. Bu opening gap durumunu da benim skill'im sağlıyor. Böylece parti kompozisyonlarında da sınıfların birlikte combo yapabilmesi sağlanıyor. Bunların yanı sıra oyunda açlık susuzluk barımız var ve summoner'lar yemek içecek summonlayabiliyorlar. Gidip yemeğe para vermektense veya craftlamaktansa bir summoner hem kendisi hem arkadaşları için yemek içecek sağlayabiliyor. Petler için silah, zırh, kalkan gibi ekipmanlar yaratabiliyorlar. Yani normal alıştığımız skill'lerin yanı sıra bu tarz farklılık sağlayan skill'ler genelde pek görmediğimiz şeyler. Örneğin druidler bitkilere veya petlere dönüşebiliyorlar. Sınıflarda bahsettiğim corpse summonlama, wizardların portal açabilmesi, bu tarz farklı işlevleri olan skill'lerin olması sınıf fantezisini hissetme açısından güzel bir farklılık olmuş.
Oyunda görevler var fakat görevin nerede olduğunu, kimden alınacağını göremiyoruz. N P C'lerin üzerinde bir işaret yok. İlk başladığınızda envanterinizde bir görev kağıdı oluyor. Onu okuyarak ilk görevinizi alıyorsunuz. Daha fazla görev almak için bütün gördüğünüz N P C'lere gidip sağ tıklamanız gerekiyor. Kiminde görev oluyor, kiminde olmuyor. Görev aldığınızda da neyin nerede olduğunu bilemiyorsunuz. Ya araştırmak ya da sormak gerekiyor. Görevi tamamladıktan sonra da N P C'ye gideceğim ama ben zaten görev yapana kadar aldığım N P C'nin nerede olduğunu unutuyorum. Oyunda bir map yok. İleride eklenecekmiş diye duydum. Yani keşif hissiyatı için bunu yapmalarını anlıyorum. Fakat şu anki aşamada zaten bir hikaye anlatmıyorsun. İçerikler sınırlı, map yok. Tek tek N P C'lere gidip sağ tıklamak, N P C'nin de memnun oldum demesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu kadar yorması görev kısmını bırakmama sebep oldu. Gördüğüm kadarıyla da görevler bazı eşyaları elde etmek için yapılıyormuş. X P ve para kısmı mob kesme üzerine kurulu. Denk geldiğim birkaç görevi yaptım. Life skill kısmı için ilk görevleri yapmak gerekiyor ama geri kalanları hiç ellemeden ilerliyorum. Şu ana kadar bir problem yaşamadım. En azından tamamlanan görevler için bir işaret çıksaymış fena olmazmış. Görevler böyle olunca da oyun bizi grind kısmına yönlendiriyor. Grind kısmı ilk başta solo ilerletilebilse de grup grind'ı ön planda. Oyunda altı tane bölge var. Her bölgenin zorluğu değişkenlik gösteriyor. Sunucu başına beş yüz oyuncu sınırı olduğunu okudum. Şu anki haritaya göre biraz az gibi. Bu yüzden dolayı grup bulması bazen uzun sürebiliyor. Dungeonlar, raidler ve bosslar mevcut. Mob farklılıkları bosslarda hissedilebiliyor ancak geriye kalan moblar birbirine bayağı benziyor. Aynı mobun farklı isimle bir üst seviyesini görebiliyorsunuz. Farklılık olmasa da gerektiğinde debuff, C C atılması, aggro alınmasına dikkat edilmesi gibi tehlikelerin olması partiyle oynamayı keyifli bir hale getiriyor. Combat çok iyi değil fakat alıştıktan sonra beni pek rahatsız etmemeye başladı. Old school bir combat sistemi var. Aynı anda birden fazla skill atabiliyorsunuz. üç saniyede bir ise auto attack yapılabiliyor. Burayı keyifli kılan kısım partilerde yer alacağınız konum. Yeri geldiğinde pet ile aggro alma, birden fazla mob çekildiğinde C C atabilme, partiyi zor durumdan kurtarma, bu tarz görevlerde yer almayı seviyorsanız combat'ın hantallığı sizi çok rahatsız etmeyecektir. Ancak bu tarz old school combat hoşunuza gitmiyorsa bu durumda pek tatmin olacağınızı zannetmiyorum. Max level kırk, level alması gittikçe bayağı zorlaşıyor. Ayrıca yeni bölgelere gidilmesi gerektiğinden dolayı ve ölünce de hem X kaybı hem envanter eşyalarının kaybolma ihtimali devreye girince insanlar biraz daha yavaş ilerliyor gibi gözüküyor. Grup olmadan uzaklara gidilmesi bayağı bir tehlikeli. Fakat level atladıkça güçlenme hissini hissediyorsunuz. Yeni skill açılmasa bile statlarınız arttığı için damage farkı en azından şu ana kadar bana güçlendiğim hissiyatını vermeyi başardı.
Oyunda henüz PvP yok. Nisan ayında PvP özel sunucular açılacakmış ve sadece bu sunucularda PvP yapılabilecekmiş. Sınıf dengelemeleri üzerine herhangi bir şey yapmayacaklarını söylemişler. Yani bir sınıf PvP'de çok üst seviyede olabilir, çok alt seviyede de olabilir. Bunu test etmek için yapıyoruz diyorlar. Diğer sunucularda ise normal full PvE devam edecekmiş. Oyuncu sayısı bu durumdayken PvP için ayrı sunucu açmak bana biraz yanlış bir karar gibi geldi. Ama bakalım geldiğinde nasıl bir etkisi olacak. Life skill kısmında dünyada karşınıza birçok toplanabilir materyal çıkıyor. Öldürdüğünüz hayvanların derilerini yüzebiliyorsunuz. Sadece iki craft özelinde ilerlenebiliyor. Bunu ilk aldığınız görevde oyun size zaten seçtiriyor. Gear'lar moblardan veya craft'tan elde edilebiliyor. Craft'ta ilerledikçe Tier bir, Tier iki, Tier üç craft'ları açabiliyorsunuz. on iki farklı craft profession'ı bulunuyor. Eşyaları craftlamak için şematikleri satın almak veya düşürmek gerekiyor. Craft kısmına çok giriş yapmadım. Biraz daha level'da ilerlemek istiyorum ancak endgame için craft önemli bir konumda duruyor. Ayrıca ticaret kısmında da ek para kazanmak için kendine bir yer edinmiş durumda. Yani evet, oyunun birçok eksiği var. U I, grafikler, combat birçok kişi için direkt kırmızı bayrağı çekmiştir diye düşünüyorum. Peki nasıl oldu da ben bu kadar saattir bu oyunu hala oynuyorum? Cevabı topluluk. Ama burası sanki küçük, herkesin birbirini tanıdığı, yardım ettiği bir PvP server gibi. Yoldan geçen selam veriyor. Bir yerde oturuyorsun, yanına geliyor, hadi grup kuralım, az kasılalım diyor. Şehirde boş boş dururken gelen geçen buff atıyor. Bankanın önünde yeni başlayanlara eşya verenler, cesedini geri alamayanlara summon atanlar, global chat'ten insanlara yardımcı olanlar derken gerçekten çok tatlı ve birbirine destek olan bir topluluğa sahip. Küçük bir oyun olduğu için bir süre oynadıktan sonra artık isimleri de hatırlamaya başlıyorsunuz. Yolda random bulduğum bir adamla neredeyse her gün aynı partiye giriyoruz, kasılıyoruz. Benim için bu oyunu iyi yapan şey böyle bir topluluğa sahip olması. Bu oyuna ne iyi ne kötü diyebilirim. Eğer RuneScape, EverQuest, Ultima tarzlarında old school M M O seviyorsanız, oyuncuların birbiriyle etkileşimde olması sizin için önemliyse bir şans verebilirsiniz. Ancak bunlarla aranız yoksa direkt pas geçin. Şu anki haliyle nereye kadar gidebilirler emin değilim. Çok umut veren bir stüdyo gibi durmuyor. Yatırımcı destekleri bir gün sona ererse bu kadar niş bir kitleye hitap eden M M O'nun ayakta kalabileceğini zannetmiyorum. Umarım çok daha iyi bir hale geldiğini görürüz. En azından bana beklediğimden daha fazla bir süredir keyif vermeyi başardı. Pantheon'u siz nasıl buldunuz? Old School M M O'larla aranız nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.